Tam e, açı değiştireyim. Hani böyle şu şekilde. Neredeydi? Şuradaydı. Tam şu şekilde. E, şöyle hani göstereyim arkadaşlar diyecektim. <laughs> Lan fırladı lan. Ama ne fırlama. Ne fırlama. Vallahi fırladı gitti arkadaşlar. Bakın ellerim boş. E, cevizlik ve incirlikteyim. Izgara yapıyordum. Vallahi gitti. Ama olsun, yakından görmüş olduk. Şöyle çevirelim. Ee, hani bir nebze de olsa biraz gençti yani. Göcen deniyor. Ee, arkadaşlar bu biraz gençlerine. Yani göcen sayılacak boyuttaydı. İyiydi yani. Ee, bu sene tavşan konusunda bayağı bereketli galiba. Ben çok sık rastladım bu sene. Bakalım daha yaz bitmedi, neler göreceğiz. Ya hani şöyle tam olarak karar veremedim. Yakalayayım mı, yakalamayayım mı, dokunayım mı, dokunmayayım mı? Aslında istesem çok rahat yakalardım. Yakalama mesafesindeydim. Ama hani video çekeyim derken hani açı değiştirip bir kere şöyle bir kere gösterebilseydim, hani yakınlığı gösterebilseydim, neredeyse dokunma mesafesindeydim. Ee, o kadar durdu durdu dayanamadı, sonra fırladı. Nasip diyelim. Zaten hani yakalasak da bir anlam ifade etmiyor. Boşuna hayvanı korkutmuş olacaktık. Ee, bu şekilde gözlemlemiş olalım.